Arkadaşlar merhaba. Şimdi ekolayzer bağlantısı göstereceğim size. Benim böyle bir amfim var. Technics'in SUVX920. Bu amfide adaptör girişi var. Eğer böyle bir amfiniz varsa adaptör girişinden bağlama yapıyoruz ekolayzer'ı. Ondan sonra her şeyi amfiden yönetiyoruz. Equalizer'a bir daha bir şey bağlamıyoruz. Şimdi göstereceğim size. Şimdi amfinin arkası böyle. Böyle adaptör girişi var arkada. Görüyorsunuz. Ben bunları bir tanesini RCA kablosu kırmızı beyazı adaptörün in kısmına bağlıyorum. Equalizer'da da tam tersi out yazan yerine bağlıyoruz. Aşağıda in, sağda, yukarıda out. Yine adaptör kısmından iki tane kırmızı beyazı out girişine bağlayıp Equalizer'da da in'e bağlıyoruz. Hep tersi. Bu ilk 4 kabloya bağladıktan sonra bir daha Equalizer'a yan tarafta bir şey bağlamıyoruz. Ondan sonra amfideki bölümlere bağlıyoruz. CD isterse CD kısmına. Ben AUX'a bir tane bağlamışım. Fona girişi var. Hepsini bir de amfiye bağlıyoruz. Equalizer amfiyi yönetiyor. Ondan sonra amfinin ön kısmından seçiyorsunuz işte fona girişi, CD girişi. Ondan sonra Equalizer bir daha gerek yok. Bu adaptör kısmını kapayınca Equalizer devre dışı kalıyor. Şu an Equalizer çalışmıyor. Basınca devreye giriyor. Her cihazı yönetiyor Equalizer. Eğer böyle bir adaptör girişi amfiniz varsa. Eğer yoksa farklı bir şekilde bağlıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Adaptör girişlerini iptal ediyoruz. Adaptör girişi yok diyelim. Equalizer'ın out girişindeki yerinde duruyor yine kırmızı beyaz. Onun karşılığı istediğiniz yere bağlı. İster CD, ister tape'ye. Ben şimdi AUX'a bağlayacağım. AUX'a bağlamışım. Equalizer'da da out kısmına bağlamışım. Ondan sonra diyelim ne var? Diyelim bir cihaz bağlayacağım şimdi. Onu da Equalizer'a bağlayacağım. Ve Bluetooth'um var benim. Tabii Bluetooth'u bağlamışım. Bluetooth'umu bağlamışım. Evet. Ama adaptörü kapayacağız. Ne yapacağız? Aşağıdan adaptörü kapatıp oradan Ne yaptık? Bir tane harici Bluetooth'lu equalizer'ın play in kısmına bağladım. Şu anda bu şekilde çalışıyor. İsterseniz bir cihaz daha bağlayabilirsiniz. O da nedir? Bir tane de şeyi bağlayacağım. Bir cihaz daha bağlayabiliriz. Orada in kısmına bağlıyorum. CD bağladım. Şimdi bir tane ekstra CD çalarım vardı. Onu bağladım. Böyle CD'yi. O zaman ne yapıyoruz? Equalizer'ın yanında düğmeye basıyoruz. CD'ye geçti. Buradan basınca AUX'tan, Bluetooth'tan çalıyor şu anda. Böyle bağlayınca CD'den çalıyor. Bu şekilde bağlayabilirsiniz.